Çok mu mutlusun Ada? Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz çok güzel bir oyun oynayacağız Miray ile Ada'yla. Acaba tabağımızın içinden ne çıkacak oyunun, he Miray? <gasps> Miray sana biber çıktı.
Yemeyeceğim.
<laughs> Aa, niye attın? Bekle. Neden attın? Sana çok güzel biber çıktı anne. Yemeyecek misin?
Evet, yemeyeceğim.
Neden? Üzüldün mü? Tamam, belki bir dahakine güzel bir şey çıkabilir belki. Bir de Adanınkini aç. Tamam, kendi tabağına koy. Bir de Adanınkine bakalım.
Tamam, bakalım.
Aç bakalım Ada'ya ne çıkacak? <gasps> Ada'ya eti puf çıktı.
Hı hı.
Ne üzüldün sanki biraz. Ada'ya eti puf çıktı diye üzüldün mü anne? Sana da biber mi çıktı?
Hı hı.
Ha, getir de biberini ye hadi.
Yemeyeceğim.
Neden? Ama sana biber çıktı.
Anne, bu acı yemem.
Acı değil annem, tatlı biber.
Yok.
Ada sana ne çıktı? Eti puf mu çıktı? Çok şanslısın. Aman. Dur bari bir daha yapalım. Kapatın gözünüzü.
Tamam.
Şimdi ben size iki tane tabak getirdim. Miray bakma bakma. Adaya ne çıkacak? Miray'a ne çıkacak? Önce Adanınkini aç. Önce Adanınkini aç. Ah! <laughs> Ada sana ne çıktı? Patlıcan çıktı.
Çıktı.
Al ye. Ver. Dur dur daha açma açma. Adanınkini ver yesin.
Tamam.
Al Adacığım, çıkan şeyi yiyeceğiz. Patlıcan yiyeceksin. Ver bakalım yiyecek mi?
Evet, yiyeceksin.
Al bakayım, ver bakalım yiyecek. Sen de mi beğenmedin patlıcanı? Ah, sana patlıcan çıktı. He, güzel mi? Bak yiyor. Oyunu bozmadı. Aferin sana Adacığım. Hadi bakalım. Miray'a şeker.
Yay!
Sana şeker çıktı. Güzel mi?
Güzel.
Hmm. Ada sana da patlıcan çıktı. Ada nasıl yiyor patlıcanı? <laughs> Evet. Bu Adanın tabağı, bu Miray'ın tabağı. Acaba Miray'a ne çıkacak? <laughs> Ne çıktı Miray sana? Domates mi? Ama beğenmedin mi?
Hı hı.
Domatesi. Al ya ye.
Hayır.
Ama domates var senin kutunda.
Tamam, yiyeyim.
Senin tabağında domates çıktı.
Çok güzel.
Çok mu güzel? Hmm, afiyet olsun. Bak Ada patlıcanını yiyor.
Hı hı.
Ada patlıcanı ver bakalım. Senin tabağında ne çıktı? Evet, tabağını aç bakalım kardeşin ne çıkmış acaba? <gasps> Etici.
Evet, çıktı bu da. Bir de sözlükte var.
Evet, sana domates çıktı. Adaya eticin çıktı.
Ben verdim gibiyim.
Ha, beğendin. Tamam. Bir de o zaman Miray'a sürpriz. Hepsi şakaydı. Sana eti balık kraker.
Tamam, sizi bir anneciğim.
Tabii.
Abone olun. Ben.